Hatta kentsel dönüşüme gireceklere de verildi. Bununla ilgili o zamanlar AK Parti karşı çıkmıştı. Ama biz AK Partililerle görüştük, sağ olsun o zaman oy birliğiyle geçirilmişti bu. Diğer ilçelerde ise ağır hasarlılara yüzde yirmi emsal var. Bununla ilgili geçen sefer AK Parti geçtiğimiz dönem şey bitmeden, seçimler bitmeden önce bir teklif vermişti. O teklif şimdi geldi, Büyükşehir Belediyesi'nde görüşüldü. Bir kere tekrar döndürüldü komisyonlara, biz ümitlendik. Dedik ki bu iş olacak herhalde. İkinci kez geldiğinde diğer ilçeler de Bayraklı'nın yararlandığı konulardan yararlansın diye teklif verdiler. Teklif reddedildi. Kim tarafından? Bizim Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerimiz tarafından te- teklif reddedildi. Depremzedeler için verilmiş bir teklif. Ve ben bunu kendi meclis üyesi arkadaşlarıma söyledim. Meclis üyesi arkadaşım bana ne dedi biliyor musun? Size de bu konuyla ilgili dedi, bu konunun gelişimiyle ilgili dedi, ben size de bir konuyu anlatayım, briefing vereyim ben size de, bilin dedi. Bana depremle ilgili konu, yani ben bilmiyorum. Pes yani.
Ben ben vallahi ben şey,
Başka başka söyleyecek bir şey yok. Şu anda deprem konusunda benden şurada bilgili birisi varsa Bilal'i getiririm yanıma, tamam biter.
şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yavaş yavaş da sona gidiyoruz. Ben son sözü size bırakacağım ama e, yeni yeni sorunlar da çıkıyor. Ee, Sayın Özkan, bakın mesela yani ne de olsa oy verdiğim insanlara toz kondurmak istemiyorum ya da zihniyete, ama şöyle bir iddia var.
Çıkacak daha.
Bayraklı ve Bornova'da e, yıkım ve yapım önceliği İzmir dışı müteahhit ve hafriyat gruplarına veriliyor diye korkunç bir rahatsızlıkla geçen hafta Cuma günüydü. Beni durdurdular Mavi Köşk'ün önünde. Orada ben tanımıyorum amcayı. Yani daha önce hiç karşılaşmadım. Artı tanıdığım bir müteahhit de yok. Hiç böyle bir dostum da olmadı. Yani buralı, yani onun babası da Bornova Bayraklı'da çalışırmış. Biz dedi iki aydır, üç aydır yıkım ruhsatı bekliyoruz. Belediyeden çıkaramadık. Benzer şeyi Karabağlar'da da duydum. Amerikan Koleji'nin orada bazı. Yani başka şeyler de çıkıyor. Ee, iletişim çok net olmadığı ve açık söyleyeyim cahillik biraz ön planda olduğu için e, sıkıntılar var.
Maalesef evet.
Ben haftanın başı, bu hafta e, bizi neler bekliyor gündemde sizin bakış açınızla Bayraklı'da, Türkiye'de, yani Türkiye'de de durumlar pek iç açıcı değil. Belediye borçları ayrı bir konu. Yani orada da bir şey diyemiyorum. Yani burada depremzedeler başlarını nereye sokacaklar? Çünkü Bayraklı'da kiracı sorunu da yakında patlayacak. Yani ben hatta söyledim bir belediye başkanına, el koyacağım dedim. Bir şey, ben kiracıyım hala çünkü. Bir yeşil alana el koyacağım, tiny house yapacağım <laughs> dedim böyle. Sıkıntılar var. Haydar Özkan hem belediye meclis üyesi. Kendiniz kabul etmeseniz bile şurada görüyorum. Depremzedelerin hala önderi gibisiniz burada.
Ben öyleyim.
Ee, Ne görüyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz önümüzdeki günler için? Ufkunuzda ne var?
Ben şöyle söyleyeyim ilk önce. Ben son depremzede evine girene kadar depremzedelerin dernek başkanıyım. De- depremzedelerin önderiyim ben. Bu konuyla ilgili adım kurucu başkan olarak kaldı. Bilal Başkan, Bilal e, Çoban kardeşim devam ettiriyor.
Aslında bir gün onunla sizi ben yayına almak isterim ya.
Ama ben olur, olur.
Bir türlü onunla da bir araya gelmek kısmet olmadı. Bir gün de öyle bir şey yapalım.
Olur Hasan abi, olur. Olur, olur. Olur tabii, teknik olarak o şeyleri de
Şeye doğru, Ekim'e doğru, otuz Ekim'e doğru yapalım.
olur, olur. Nasıl isterseniz her zaman.
Böyle hazırlıklı bir şey.
E, depremzedelerimiz bir kere şunu bilsinler. E, benim meclis üyeliğimden önce depremzede dernek başkanlığım gelir. Ondan sonra meclis üyeliğim gelir. Çünkü ben böyle var oldum. E, o insanlara da sözüm var benim. Ben doğru bir adamım. Benim önüm arkam aynıdır. Benim kafamın arka tarafında hesap falan yok. Bilmem, anlamam çünkü o işleri. Yapanlar da beni kullanarak yapıyorlardır. Beni kullanmasınlar. O kadar da aptal değilim. Şimdi evet, evet.
Hayır, kafası karışan size sorsun canım yani sonuçta.
Yani kullanmaya kalkmasınlar beni boşu boşuna. Bir kere bizi yok saymaya çalışmasınlar. Öyle bir durum var şu anda. Yok saymaya çalışıyorlar. Depremzedeleri de yok saymaya çalışıyorlar. Derneğe de yok saymaya çalışıyorlar. Böyle bir şeyin içerisinde boğulurlar, kalırlar. Farkına varmıyorlar. Öbür taraftan e, biz belediye başkanlarımıza gitmek istedik. Ben kanuni olarak evet meclis üyesiyim ama depremzede derneği olarak da sonuçta dernek başkanımıza yanımıza ve gidilen bütün görüşmelerde ben de varım, gidiyorum. E, talep ediyoruz hiçbir belediyeden daha e, hem onlara hayırlı olsun demek için hem de oradaki depremzedelerimizin sorunlarını paylaşmak için ilçelerle, ilçe belediye başkanlarıyla görüşemedik. Tanışamadık bile daha. Ayaküstü görüştüğümüzde depremzedelerin fark, farkında değiller. E, Açıkçası umurlarında da değil.
Evet, evet, evet. Onu ben de görüyorum.
Şimdi bu, bu farkındalığı yaratmak için eğer gerekiyorsa, eylem yapmak gerekiyorsa bu sefer eylem yaparız, kötü yaparız ama bu sefer. Çünkü bıçak kemiğe dayandı, geçti artık, yeter. Bu zamana kadar herkes atıyordu topu. Birisi diyordu ki emsali belediye versin, biz kredi vereceğiz diyorlardı. Emsali belediye verdi. Kredi hükümet vermedi. Kredi şimdi hükümetin olmasa da bir kredi geldi. Onların mecbur hükümet olmadan bu kredi olmaz. O kredi gelince e, Hazine Bakanlığı onaylamazsa kredi verirler mi? Vermeyecekler. Mümkün değil. O zaman da diyor ki devlet bunu ben yaptım. Tamam sağ olun. Allah bin kere razı olsun. Şu anda sıfır altmış dokuz gibi bir kredi kim nereden bulabilir? Bunun sorusu üç buçuk sene sonra geldi, dört sene sonra geldi. Daha zamanında yapılması gerekiyordu falan. Bunların tartışmasını yapmıyorum. Bunlar oldu zaten. Bitti, yaşadık. Bu zamana kadar yaşadık. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra yapmamız gereken şey, kredimizi bulduk. Arsamız da zaten bizde var. Evlerimizi yapalım. Bu esnada halk konutla mı yapıyoruz? Emlak konutla mı yapıyoruz?
Emlak konut. Onu soracağım. Emlak konutla görüştünüz mü Ankara'da?
Müteahhitle mi yapıyoruz?
Onlar.
Emlak konutla zaten sürekli emlak konutla hiçbir sorunumuz yok. En iyi işleyen taraf o.
E, onlar girdiler mi? E, yapıyorlar mı şu an?
Girdiler şu anda girdiler. Tabii tabii şu anda bir aya kadar apartman teslim edecekler.
Emlak konut.
Tabii Osman Gazi tarafında apartman teslim edecekler.
Çok iyi.
Emlak konut sessiz sessiz şu anda çok büyük işler yapıyor.
Peki şu, bu tip vatandaşlara derneğe gitsek e, diyorlar. E, yani hayır hayır.
Dernek hep burada ki.
E, kaçmış gitmiş müteahhit ya da feshetmiş.
Ben ne yapsın dernek?
O, onlar hayır, onlar bu halk konut bünyesine girebiliyorlar mı? Ya da emlak konut bünyesi
Tabii ki her zaman. Tabii tabii. Tabii her zaman onlarla ilgili biz bilgi veririz. Sorun yok. Herkes girebilir. Emlak konuta gitmek için şöyle, yöneticisi gidecek, eline evraklarını alacak. Hangi ada, hangi pafta? Burada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Ankara'dan direkt yetkili üçüncü projede kan merkezinin arka tarafında yeri var. Orada daire başkanı Deniz var. Deniz Bey var. Deniz Bey ile beraber görüşürler. Orada yönlendiriliyor. Halk konutla ilgili zaten şeyde belediyemizin e, Mustafa Kemal Lisesi'nin arka tarafında yerimiz var.
yeri var.
Oraya gelebilirler. Müteahhitle ilgili konularda da gene halk konutumuzun olduğu yere, derneğimizin olduğu yere gelip orada bilgi alabilirler. Yani müteahhitle anlaşmadan önce gelip biz arkadaşlarımız teknik bilgi verirler zaten.
Bütün mesele bu. Bütün yani şu imzaları atmadan bir araştırın, bir soruşturun, bir sorun e, şeyi. Peki şu var mı? Ada bazlı hiç var mı? Bir ara çok konuşuldu o. Ada bazlı daha kolay olur da.
Adabazlı giremedi ama emlak konut adabazlı yapıyor.
Ha.
Emlak konut daha çok adabazlı giriyor.
Ha, anladım.
Bir de yani şeytanın bir şeyini yapmak istiyorum burada da.
<laughs> Avuk.
Lütfen avukatlığını yapın, lütfen malikler e, kendilerini yönlendiren yöneticilerine dikkat etsinler.
Anladım. Bütün mesele o galiba.
Maalesef.
Ama bu belediyede de öyle, siyasette de öyle. Şeyde birileri ortada sürekli oradan aldığını buraya eksik, buradan götürdüğünü oraya eksik. Böyle e, hatırlayın lütfen, daha Tunç Bey gitmemişti. E, bir tanımlama yapmıştınız siz. Tunç Bey yukarıda, e, biz de bu halk konudu düşündük ama aramızdaki boşluk çok fazla, aramızdakiler sürekli sıkıntı oluyor demişti.
Hiç değişen bir şey olmadı. Aynısı şu anda Cemil Bey'le oluyor. Biz seçimden önce Cemil Bey'le görüştük burada. Fikirlerimiz aynıydı. Biz buradayız. Aradakiler Cemil Bey'i götürdüler.
Ama yani bakın kusura bak, kimse kusura bakmasın ama bu dönem en büyük, her konuda en büyük sıkıntı belediye başkanlarının profesyonel bir şekilde e, doğru iletişimden kaçınmaları, imtina etmeleri.
Cemil Bey konuyu anlatamadılar. Anlatmak istemiyorlar.
Sıkıntı çok büyük.
Hasan abi şöyle bir şey söyleyeyim size ya. Lütfen ya bak çok çok basit bir şey söylüyorum ya. Arsa benim. Kredi de benim. Devlet vermiş sağ olsun. İkisi bir arada. Ben evimi yaptırmak için var ya, işte müteahhitlerden falan korktuğum için güvence istiyorum. Belediyenin yapması gereken burada ne var biliyor musunuz? Ben buradayım, korkmayın. Yanınızdayım diyecek. Başka bir şey değil ya. Ne para istiyoruz ne pul istiyoruz. Hiçbir şey.
Hayır, bu kentin geçmişinde Ege Kop gibi bir dev var. Onlar bile yok artık. Yani girmiyorlar bu işin içine.
Biz İzza'da kopu devreye soksaydık şimdiye kadar olurdu bu iş.
Bak e, tecrübe tecrübe var yani ama böyle oluyor. Çok teşekkür. Yine buluşacağız ama Bilal Bey'e söyleyin, o da hazırlansın, böyle bir gün üç üçlü yapalım.
O de tek de gelir. Gelir olur. Fark et.
Efendim bugün e, Haydar Bey'in söylediklerini e, döne döne tekrar dinleyin. Tane tane sakin sakin dinleyin. Not alarak dinleyin. Zaten bizim YouTube'daki yayınlar daha sonra böyle altta alt yazılı çıkmaya başladı.